Selamlar. Bugün kabak tarifini vereceğiz. 2 numara, 2,5 numara tığ. Bu ipinizin kalınlığına göre, inceliğine göre tığ numaranızı değiştirebilirsiniz. Ben bu ipler için 2,5 numaranın uygun olacağını düşünerek 2,5 numarayla yaptım. Bilinen marketlerde, bilinen ekonomik iplerden alarak yaptım. Kızımın kış bahçesi balkonu için bu kabağı yaptım. Kendime de bir tane yaptım. Şimdi de sizlerle paylaşıyorum. İnşallah çok severek örersiniz. Kabağınızı istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Ben bu uzunlukta bir iğnem olduğu için bu boyda bir kabak yapmayı tercih ettim. Tabii iğneniz ne kadar uzun olur ya da ne kadar küçük olursa ona göre de kendiniz ayarlayabilirsiniz. Zaten tarifi de o şekilde vereceğim size. Tarifimize ZN ile başlayacağız. Ben burada 14 ZN ile motifi ve tasarımı size göstereceğim. 14 ZN'nin 2 ZN'sini atlayarak toplam 12x ile yapacağız. Siz de kabağınızın uzunluğunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Yani 1-2 ZN ya da 1-2x herhangi bir fark oluşturmaz. Burada 14 ZN çektim, 2 ZN atladım, 12x yaptım. Tekrar üzerine 2 ZN çekip dönüp 12x daha yapıyorum. Tabii sizin ipiniz ince ise HDC yani yarım trabzan tekniğiyle de bu kısmı tamamlayabilirsiniz. Şimdi burada lila rengime geçiş yapıyorum. Hemen ilmeğimi aldım. Burada yeşili ve arkaya doğru atıyorum. Yani yan tarafta bırakıyorum. Lila ile devam edeceğiz. Burada 3 ZN çektim. ZN'nin hemen dibine bir tane DC yapıyorum. Ve sonrasında burada 1, 2 tane X'i atlıyorum. 3. X'e bir tane DC yapıyorum. Ve ilk yaptığımız şu aradaki X'e popcorn yapacağız. İlmek başı alıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bunu ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu ip ince diye 4 tane aldım ve tüm ilmekleri aynı anda işleyip bir ZN çekiyoruz. Burada ilk yaptığımız yani şu popcorn'un altında kalan DC'yi atlıyorum. 1x atlıyorum. Buraya bir tane ipimi de saklayarak DC yapıyorum. Sonra yine ilmek başı alıyorum ve bu ilk yaptığımız popcorn'un altında kalan DC'nin dibine 1, 2, 3, 4 seferde popcorn'umu yaptım. Tüm ilmekleri aldım ve yine 1 yani ilk DC'yi atlıyorum. Bir X atlıyorum ve yine buraya bir DC yapıp ilk yaptığım DC'nin dibine popcorn yapıyorum. 4 seferde ipim ince olduğu için. Dediğim gibi siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre bu popcorn'u ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna geldik. Son popcorn'umuzu yaptık. Buraya hemen bir tane DC yapıyorum. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3 ZN çekiyorum. Dönüyorum. ZN'nin yine dibine bir DC ikili trabzan yapıyorum. Sonra ilk popcorn'u atlıyorum. İkinci popcorn'un başındaki deliğe batıyorum. DC'mi yapıyorum. Buraya ZN'nin dibindeki DC'nin tam dibine popcorn işlemimi tekrarlıyorum. 4 seferde 3, 4 oldu ve tüm ilmekleri topluyorum. ZN'mi çekiyorum. Birinci popcorn'u atlıyorum. İkinci popcorn'a yine DC yapıp tekrar ilk popcorn yaptığım DC'nin dibine batarak diğer popcorn'la motifimi bu şekilde ikinci sıramızı da yaparak motifimizi tamamladık. Burada yine en sonda bir DC yaparken şu şekilde yeşili de içeriden yukarıya doğru ilerleterek yeşili bir üst sıraya alacağız. Burada yeşili hemen bir ZN çekiyorum. Lilamı dışarıda bıraktım. Bir ZN daha çekiyorum. Lilamı iyice sıkılaştırıyorum ve buraya 1, Bakın popcorn'un başına battım. 2 araya battım. 3 popcorn'un başına battım. 4 araya battım. 5 popcorn başına, 6 araya. Motifimizi bu şekilde oluşturduk. Ben bu kabağımı 46 ZN çekip 2 ZN atlayıp 44 ZN üzerine oluşturdum. Sonrasında sapı için 8 SH yaptım, 8V yaptım ve arkasından 16X'i sap olarak ördüm. İstediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Yaprak da kendim uyarladım ve tarif yazmayı unuttum açık konuşmak gerekirse. Ama YouTube kanalında kendinize uygun, istediğiniz şekilde yaprak tasarımları ve örgü şekilleri var. Oradan da yapabilirsiniz. İlginiz için çok teşekkür ederim. İnşallah severek öreceğiniz kabaklar olur. Hayırlı günler.